Merhaba, hoş geldiniz. Müslüman alemi için büyük bir önem taşıyan Berat Kandili, Allah kısmet ederse hepimiz tarafından idrak edilecek. Peki Berat Kandili nedir? Berat Kandili Ramazan'ın müjdecisidir. Şaban ayının yarısı gecesi. Berat, borçtan, hastalıktan, suç ve cezadan berat etme, kurtulma, günahlardan arınma, temize çıkma, ilahi af ve rahmete nail olma. Berat gecesi de diğer gecelerimiz gibi her birimiz için birer tefekkür, tezekkür ve yenilenme gecesidir. Berat, kırılan kalpleri onarma, dargınlık duvarlarını yıkma, kin, nefret ve intikam duygularını aşma günüdür. Yüce Yaradan'ın affına erebilmek için yaradılanı affetme günüdür. Berat, bizlere her türlü şer, kötülük, zulüm, haksızlık ve adaletsizlikten beri olmayı, onlardan teberra ederek uzak kalmayı öğretir. Hazreti Peygamber şöyle buyurur. Şaban ayının 15. gecesini ibadetle geçirin. Gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve yok mu tövbe eden, tövbesini kabul edeyim. Yok mu rızık isteyen, rızık vereyim. Yok mu şifa isteyen, şifa vereyim. Yok mu başka isteği olan, ona da istediğini vereyim. İbn Mace Sünen, İkametü's Salat 191. Mevlamız günah yüklerinden berat etmiş olarak Ramazan-ı Şerif'e girmeyi nasip eylesin. Amin. Bu mübarek gecenin duygu ve düşüncelerle aziz milletimizin, yurt dışındaki millet varlığımızın, gönül coğrafyamızdaki kardeşlerimizin ve tüm İslam aleminin mübarek Berat kandillerini tebrik ediyorum. Berat Kandili vesilesiyle beratımızın önünde duran her türlü engeli bertaraf ederek birbirimizin beratına yardımcı olmayı, başta Kudüs olmak üzere Suriye, Irak, dünyanın farklı coğrafyalarında akan gözyaşlarının bir an önce dinmesini, Ramazan-ı Şerif'e barış, huzur ve güven içinde kavuşmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ve ben de sizden dua istiyorum. Dualarda buluşalım inşallah. Kandiliniz mübarek olsun. Bu mübarek günün hayrı, bereketi, affı üzerimize olsun. Hoşça kalın. Bundan sonraki videomda da mesajları olacak.